Hepinize merhaba. Bugün Kral Şarkı Korsanlar Diyarı oynayacağız. Eski Latince'de bu canavara Karabirüs Diablus sanki Baş denmektedir. Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı? Korsana <laughs> girdik gemilere bindik derelere gittik hey. Korsana karşı kötülere karşı zik durabildik vay vay. Mecazi renkli canan ve şakin el ele verdik. Sarsın geliyor altın topumuzu fırla Kaldım çıktım bu da mega bombastik Gizemiz var zaferle çıktık Berbuda'dan kuru kafaların adasında Kralımız şahit artık eserlerin kitabında Can can canavar canavar geliyor Gel abi gel topla da gel Her yeri yıkıyor esiyor geçiyor, geçiyor durabi, Dur orda bir dur orada bir bu. Can can canavar canavar geliyor Gel abi gel topla da gel Her yeri yıkıyor esiyor geçiyor durabi, Dur abi dur orada bir dur eğlence var, macera var, her şey var ama nakarat yok. Nakarat yok yine nakarat yok. Nakarat yok yine nakarat yok. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Var, var. Yine nakarat yok ama canavar var. var. Büyük müze yer en yani, kötü korsan orada bir dursan. Karşımda şakir kötü kötü işleri yapmanı engel. Tüm kilosuyla Necati abi. Korsana karşı en önde kim var? Hop yazın. Hayatına be bu rezil. Hallediver Her şeyi birden aktarıp kullana kullana Tahsin geliyor, altın mı bolu zıbıla Kaldın gittin, bu da mega bomba Zekli zemiz var, zaferle çıktık Bermuda'dan, Kuru Kapalı'nın adasından Kralımız Şakir, artık eserlerin kitabından Can can canavar canavar geliyor Gel abi gel, topla da gel Her yeri yıkıyor, esiyor, geçiyor Dur abi dur, orada bir dur Can can canavar canavar geliyor Gel abi gel, topla da gel Her yeri yıkıyor, esiyor, geçiyor Dur abi dur, orada bir dur